Hepinize merhaba arkadaşlar. Among Us. Bugün arkadaşlar Among Us'ta hile açacağız. Şu an Among Us arkadaşlar her şeyi yapacağız. Şimdi ben gelince hile açtım bugün arkadaşlar, burada hile var. Çoktan da video açmıyorum. Yani ama temel dünyadaki tembel arasında 1,5 milyar gem her türlü. Bakın hile burada. Her şey var. Ben şunu açacağım. Buradan her şey yapabilirsiniz. Krem ettim mesela. Imposter kimin olduğunu olup olmadığını görebilirsiniz. Bakın. Bakın mavi imposter. Imposter. Şimdi hemen neredeydi? Bakın hileden en sevdiğim şeylerden bir tanesi şurada. Nerede şu yer? Oy pusası diye yapamadı. Ha bu. Ha bir kişi. Buradan oy pusulasına geldiğiniz zaman arkadaşlar buradan kimi göndereceğini göndermek istediğinize bakabiliyorsunuz. Canı göndermek istiyorum. Ben şimdi bunu göndereceğiz. Ve oyun bitti. Saniyede win aldık bakın arkadaşlar. Böyle insanları döveceğiz. Yani bakın bitti. Basit oyun. Basit win aldık. Böyle insanlar döveceğiz. Şimdi bir tane ay gelin. Burada impostorayım. Bir impostor olsun. Hilede impostor olmak olmaz mı? Aa, buna gelmedik. Al şunu gel hadi. Geldim. Buradan arkadaşlar bakın sahte impostor diye bir şey var. Arkadaşlar bu arada bunu arkadaşlar AKP'den indirdim. APK'dan indirdim. Ondan da siz indirip oynayabilirsiniz. APK'ya eline sağlık, çok güzel bir hile modu yapmışsın. Buradan sana sesleniyorum. Teşekkür ederim. Şimdi buraya geldiğiniz zaman burada her şey var. Sahte impostor dediğiniz arkadaşlar bu impostor olmak. Böylece impostor olabiliyorsunuz. Şimdi biraz bekleyeceğim. Oyuna başlıyoruz. Bir impostor var. O da benim. Oyuna girer girmez. Ben şu sahte impostor açayım da ben. Sahte impostor. Hadi oyunu başlatak. Hadi oyun başlasın. Ama oyunu başlatmadınız ya. Neyse sahte impostor açıp impostor açacağım yani her türlü. Hem zaten adımı görmüşsünüz impostor. Ben arkadaşlar bunu arkadaşlar şu adım direkt 5 aldım çünkü direkt oyun size 5 veriyor.
Sahte imposter bakın. Şu an bir imposter. Şunu çıkartayım. Hemen sabotaj yapmam lazım. Şu kill düğmesi var. İlk önce ben her zaman elektrik sabotaj yaparım. Elektrik sabotaj yaptım. Seni öldürdüm. Aşağıda vent var da üst katta. Burada şey vardı, vent vardı, vent. Hoşuna giyeyim. Haritayı da biliyorum yani, haritayı biliyorum. Ben şunu ettiği bir daha sabotaj yapacağım. Bakın arkadaşlar, burada aşağı indiği zaman çok efsane bir şey vardı. Neredeydi o? Neredeydi sabotaj? Sabotaj döngüsü. Buradan arkadaşlar istediğin şeyi sabotaj yapabiliyorsunuz. Çok efsane olmuş. Hemen oyamaya geçmek istiyorum ben. Oyamayı geç. Oyamaya geçiyoruz. Hemen oy verdim. Oyamaya geçtik. Oyamaya geçtik ya. Hemen ettik tabi. Kaçma lan. Tadik. Seni öldüreceğim ben. Seni öldürdüm. Gene öldüreceğim. Defeat nasıl? Nasıl defeat? Neyse. Ne giydim? Bakın arkadaşlar. Hile aldınız ya. Mesela hile açtığınız buradan her şeyi alabilirsiniz. Yani bak normalde olmayan şeyler var. Parlayan şeyleri aldım ben. Yani böyle sikim mikim falan var. Her şey alabilirsiniz serbest. Ama kağıt ağacı tabi olmazsa olmaz. Adam ne imposter zaten de. Bakın şöyle bir şey var. Oyunun en güzel yerinden bir tanesi. Bu duvar yazısını açtığın zaman bakın bebeğe bak. Bebeğe ona koşuyor, şuna bak. Sanki yerde bir taç varmış gibi. Çok güzel bir şekilde gözüküyor. Yani efsane bir mod yapmış ya. Yapımcıya helal olsun. APK'da çok güzel bir mod yapmışsın. Nasıl diyorum. Şimdi ben bunu ilk şuradan geçeceğim. Ben bunu şuraya doğru götüreyim. Oradan da gelene keseyim. Taktik bu. Kardeşim seni kesmek zorundayım.
Ve hayatta da görüyorsunuz. Bak ediyorum. Ben normal bakın bunu öldürdüm ama bu Purple konuşamıyor. Yani normalde cansız. Zaten gel gelmez bakın Purple yaşamıyor. Tek bir adamı öldü. Kaç kişiyi bir anda öldürdüm. Hani hile efsane bir şekilde. Kardeşim seni öldüreyim. Şu an konuşamıyorum. Bayağı bir kişi var. Çok kişi öldürdüm. Ama o yapmayı geçtik. Abi efsane bir hile yapmış ya. Ne oldu? Neyse. Arkadaşlar. Çoktan da video atmayayım da. Yani hile efsane değil mi? Hile sizce nasıl arkadaşlar? Bir yazın yorumlara güzel mi değil mi diye. Videoma like atmayı unutmayın ama. Like atmazsanız küserim. Ve videoya asla video gelmez. Kanal işte. Bakın ben bunu 100 yaparsanız arkadaşlar. Arkadaşlar bunu 100 yaptığınız zaman uçuyorsunuz ben diyeyim. Bu hız 100 yaparsanız uçarsınız. Yani böyle sizden bir kişinin kaçması doğma imkansız. <laughs> Videoya like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar şu an çok hızlıyız. Hemen herkesi geçtim. Oha ya çok hızlıyız. Dur dakika. Bir dakika. Bakın tek. Ben sizi arkaya doğru bir götüreyim. Arkaya doğru gidin. Ben şuradan, ben de ventten geçiyorum. Oyun bug'a girdi. Şu an çok bir şey öldürdük ama gözükmüyor. Bu da oyunun bir tane, bu hile parçasından bir tanesi. Şunu açayım, şunu attım. Şimdi PUBG bir şey yazıyor. Hemen arkadaşlar burada sahte mesaj gönderiyoruz. Mesela şu yeşil var ya. Yeşil, yeşil. Şimdi ben yazdıklarım yeşil.
Bunu yazdıklarım yeşil gibi çıkacak. Bakın. Mesela böyle bir şey attım ya. Beni gönderdiniz. Siz beni mi gönderirsiniz lan? Vay, ben şimdi sizin içinizden geçmez miyim? Beni gönderdiniz lan. He? Siz kimi gönderiyorsunuz lan? Hemen bunu bozdum. Şimdi beni devirttirmeyecektiniz oğlum. Devirdim lan ben size. Ben sinir ettirmeyecektiniz. Tam yapalım şimdi bunu. Hemen şuradan boyamayı geç diyorum. Tamam. Arkadaşlar bu hile eğer arkadaşlar sizi çok sinir ediyorsa siz onları sinir edebilirsiniz. Ben hala devam edeceğim. Şu an oyun devam ediyor ama bende gözükmüyor. Herkes dondu. Katil. Impostor. Impostor. Herkes impostor yaptım. Tam katil dondu. Herkes katile. Katil yaşında. Askeri kostüm değişeyim. Askeri pet değişeyim. Askeri şapka değişeyim. Askeri renk değişeyim. Adresler menü ilk konu göster gizem. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.